Birinin senden özür dilemesi mi gerekiyor? Ya da sen birisinden özür dileyeceksin. İyi de özür dilemenin püf noktaları, aşamaları neler? Gerçek bir özür dileme nasıl olur? Ondan bahsedeyim sana. Birincisi, özür dilerken kuru kuruya bir özür dileme değil de gerçekten içten gelerek bir özür dileme denmeli. Mesela özür dilerim değil de gerçekten özür diliyorum. İkincisi, neyse yaşanan onun sorumluluğunu almak. Yani dün şöyle şöyle bir olay yaşandı. Burada hatalıydım, özür diliyorum deyip sorumluluğu üstüne almak. Birinci aşama genelde oluyor. İkinci aşama nadiren de olsa oluyor. Ancak üçüncü aşama pek olmuyor. O da şu. Ne yapabilirim? Bunu değiştirmek için ne yapabilirim? Yani evet, gerçekten özür diliyorum. Geçen günkü şu olaydan dolayı hatalı bendim. Bunu değiştirmek için, telafi etmek için ne yapabilirim? Aynen böyle. Çok harika bir özür dileme şekli. Takip, beğeni, paylaşım, yorum. Hepsi kabul. Hadi o halde.